Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CırcırCraft'ın 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar CırcırCraft'ın 2. bölümü kimse izlememiş ya. Beğenmeyi bırak, abone olmayı bırak, izlemem bile yok. 2 görüntüleme olmuş. Niye böyle oldu hiç şaşırdım yani, battı. Şimdi biz en son neredeydik arkadaşlar? Neyse o ikinci bölümü bırakalım ve biz maden yapıyorduk ve ben birazcık elmas buldum. Ve size söz, ciddi ciddi gerçekten de birçok elmas buldum ve hiçbirini game mode'dan almadım. Hemen gidelim bence. Bayağı heyecanlıyım. Hatta madenimizi yapmaya devam edelim ya. Bakayım. Heh. Madenimizi yapmaya devam edeceğiz. Wait. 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 Biz nerede kaldık? Bakın. Heh. Burada bir yerlerde elmas bulmuştum. Bakın şurada 3 tane elmas buldum orası. İlk bulduğum elmaslar burası. Bakın elmaslar. Bunlar ilk bulduğum elmaslar olduğu için şu olacak hatta. Şöyle. İlk elmaslar. Burada mıydı? Burada mıydı? Bilmiyorum. Burada da bayağı bir elmas vardı galiba. Bayağı bir elmas buldum yani ben. Onları alacağım. Buradan devam edecektim. Allah. Niye böyle oluyor lan? FPS'im nedense çok kasıyor böyle. Ya tüm modları sildim arkadaşlar. Bir tane bile mod bırakmadım neredeyse. Ama neredeyse. Sadece şunu yükledim. Direkt oyun kasmaya başladı. Bir şey anlamadım yani. O modu silsem mi acaba? Silip de silsem var ya. Arkadaşlar bu arada NPC olarak, yani bot olarak Ali'ye de ekleyebilirim oyunları ama bilmiyorum. Buradan mı? Buradan mı geçiyordu? Aa bak şurada elmas bulmuştum. Bunları alacağım. Hop 1 2 3 4 5 6 7 8. İşte bu.
Hop. Aa bak burada da buldum. Bulduğumu bilmiyordum lan ben burada hiç. Baya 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 bulmuştum. Şöyle ağaç şurada da var arkadaşlar. Şaşırıyorum yani. İkide bir elmas bulmayı başardım. Bulamıyordum. Yeni buldum daha. İlk defa buldum ha. Hareketsiz kaldım biraz. Şunları al. Bunları al. Niye normal yakılmıyor lan? Baya baya topladık ha. En az 10 16, dur bir dakika, 8. Aynen 16 tane topladık. Şöyle şuralara. Tak tuk dik tuk. Şunları da koy. Baya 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 elmasımız birikti. 49 tane elmasımız var. İlk başta 30 tane falandı. Hah bak. Burada da neyse bunları bırakacağım ya şimdilik. Hah. Şunları alayım. Hop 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 hop. Burada bayağı yapmıştım ha. Bunlar geçiş. Lan niye bu bitmiş? Arkadaşlar ben hemen bunu bir yenileyip geleyim yani. He arkadaşlar geldim bakın. Buraya da koyayım bunları. Koyayım lan. Lan bu niye bitti? Ya bu niye bitti ya? Ben de bunun içine şeydim. Ben bunlara kırılmazlık koyacağım ha. Gideceğim hatta bir şimdi. Eve bir gideyim arkadaşlar. Hemen kırılmazlık koyayım. Bunlara yine yok olmadan. Hop evim evim. Şunlar niye burada la böyle? Bunlar niye böyle? Heh. Şöyle depomuza gidelim. Depo büyük. Bayağı büyük. Bu mu? Bu ayartma. Bu mu? Servet. Verimli. Aa dur verimli alayım. Düşüşü. Serveti alayım.
Verimlilik. Verimlilik. Alev. Koruma. Güç. Dikenler. En şansı. Bunlara baktık mı? Baktık galiba. Baktıklarımız. Ben öz alıp şuraya koyayım. O zaman verimlilikle serveti koyayım bari bana. Bir saniye arkadaşlar. Ha arkadaşlar ekledim ben bunu. Bir şeyler yaptım artık ama. Ekledim. Bakın. Şimdi şunları depoya ekleyeceğim. Buradaki depoya. Şundan buna ekle, bunu bana ekle. Sonra başka neyi, başka neyi, başka neyi? Bunu. Aa, ben şunu eklemem lazım bir saniye. Ha tamam, buna da ekledim kırmızı. O zaman gidelim. Hadi gidelim. Yatak. Vay, yatağım yok lan. Ha şey, ben bir tane modla yapmıştım yatağı. Arkadaşlar game mode'a geçiyorum. Özgürüm yatak. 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 Yatak yatak yatak. İki tane yapacağım hatta. Şöyle. Tamam. Birini buraya. Birini de buraya. Heh. Oraya koydum ki şunun için koydum oraya arkadaşlar. Hem ne için koydum oraya ben de bilmiyorum. Hani böyle madene indim diyelim. Canavarlar çıktı. Canavarlar çıkınca ne oluyor? Akşam olmuş oluyor. Çok fazla canavar çıkınca. Ben direkt yatıp orada geri kalkabileceğim. Biraz daha madenimize inelim biz. Hatta inmeyelim lan madenimize. İnmiyorum lan madene. Arkadaşlar ben oyuna Ali'yi ekleyip hemen geliyorum. 1, 2, 3, 4, 4. Lan çocuk nereye gitti lan?
Buradayım buradayım, gel gel.
Tamam geliyorum baba baba.
Girek mi?
Nereye gitti?
Göle.
Eve gitti.
Ay güzelmiş.
Hah, al. Al gittin.
Araba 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 araba, sok sok sok.
Hah, git lan.
Vurmadan sok sok.
Gel git. Düş lan.
Vurma.
Tamam vurmayacağım arkadaşlar değil mi ya? Vurmayacağım. Hı. <laughs> Tamam bir daha vurmak yok. <laughs> Lan bu yüzme bilmiyor. Yine ay lan.
Yardım et.
Çıkarttım seni. Lan niye yapmıyorsun?
Güzelmiş, ısındı. <laughs> Balacık adı çıktı.
Hadi kurtardım seni, çekil. <laughs> Yine atlıyor.
Ya su güzel ya.
Çok mu güzel su?
Bana yüzmeyi öğret hadi.
Al.
Oh, tamam tamam artık yüzmeyeceğim ya. Soğudu orası, soğudu soğudu.
Allah. Çocuğu öldürdüm.
Abi!
Sus lan.
Gidiyorum ben ya. Gidiyorum ha. Nereye gideyim? Sen şuraya gideyim. Yok buraya. Yok şuraya. Yok buraya. Yok orası duvar. Kafam gitti. Ben gidiyorum. Bye.
Çocuğa bak ya.
Gidecek bir yer yok ki. Sen de beni çok sıkıcı. Video bu kadar sıkıcı olsaydı gelmezdi. Ne yapacağız bu video?
Ya dur da işte anlatayım.
Söyle. Vurmazsan duracağım.
Arkadaşlar bu iyice şımarmaya başladı. Neyse seninle birlikte madenimize bakacağız.
Maden. Gel hadi gidelim.
Ali hadi gel.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi cü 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 cü.
Tamam hadi gel. Gel gidiyoruz.
Hadi cü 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 cü.
Allah'ım yarabbim bu delirmiş ha.
Ne yapacağız madende? Ben madenci değilim.
İşte. Rit.
Aa! Vuramazsın ki.
Rit rit rit.
Tamam önce sen, önce sen. Ne demiş? Atımız ne demiş? Yol büyüğün su küçülün. Hadi. Orada gidince bana su verirsin artık. Susadım.
Aman yeter artık ya. Ben bıktım bundan arkadaşlar, ben bunu sileyim ya.
<laughs> Beni bekle. O demir. O demir. Bana demir ver.
Demir mi istiyorsun?
He.
Hatta gel sana yemek vereyim al.
Hadi bir şey ver. Hım.
Allah'ım ya.
Ana kızıl taş. Kızıl taş ver. Ana lav.
Çıldıracağım ben artık bundan ya. Ne şey yapıyorsun?
Lavı kovaya lav alıp bana ver. İçeceğim.
Gel.
Kendimi öldüreceğim.
Tamam bak. Kova şurada bak.
Nerede? Orada mı?
Bak şurada bir dakika dur.
Tamam. Tamam nerede?
Bak şimdi Ali'cim.
Orada mı?
Bak kova şurada bak bak. Şurada.
Hadi vur bana. Lan ne bana vuruyor?
Allah!
Bana vur demedim.
Çıldırdı arkadaşlar, kaçın.
Ben ittirelim. Gel buraya. Gel dedim sana. Gel dedim sana.
Çıldırdı arkadaşlar.
Gel dedim sana. Gel biri biri biri. Bak gel de sana yem vereyim. Gel sana buğday vereyim.
Baba baba baba.
Gel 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 gel.
Kime artist aslında sen? <laughs>
Allah. Gel lan.
Küçücük boyun, küçük küçük boynum var.
Senin golem olsaydım sana bir vurdum. Bak bir de hele vurayım.
Kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın, bu çıldırdı iyice.
Gel buraya. Aa, aa.
Senin kafanı tokmakla vururum ha.
Vur lan. Ha, ha, da vur. Ha.
Niye öldüm şimdi ben? Niye öldüm ben şimdi?
Bak bir de bana vurdun. İlk lan.
İyi seninle uğraşamam ama git be.
İlk. Kafana tokma indirir mi lan şimdi ha? Ha?
Adamsan.
Kafana tokma indirir mi şimdi?
Ne toprağı ya tokmak.
Tokmak al. Al.
He, vur vur. Vurdu.
Öldürdüm.
Vurdu.
Arkadaşlar şimdi Ali'ye burada troll yapacağız. Nerede? Dur. Böyle olmaz. Disco yaptı zaten. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Hatta durun. Önce bir gidip uyuyalım. Renis ne yapıyorsun?
Ben burada uyuyacağım.
Yürü git, yürü git, yürü git. Geç ya. Seninle uğraşacağım. Çocuk bak. Git işte.
Ya bıraksana, ben burada uyuyorum işte. Hay Allah'ım, sen uyuyorsan uyu da. Vurma diyorum, vurma.
Bak gece şeyler koşar ha. Şimdi ben sana söyleyeyim. Gece zombiler, creeper'lar.
Yarın boş ver.
Ondan sonra bak ondan sonra var ya. Creeper'lar falan geldi bak. Hadi koş koş koş. Bak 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 çıldırdı. Hadi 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 hadi. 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 Koş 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 koş. Eyvah gelmişler. Anam. Ben uyumaya gidiyorum Ali. Allah.
Anacığım ne yapacağım anacığım, kurtar beni anacığım.
Öleceğim lan öleceğim.
Bırak abimin koca kafası, kurtar beni.
Sus. Hay senin canavarına var ya.
Kurtar beni. Kurtar. Kurtar çabuk çabuk çabuk. Onun yüzüne tükür. Pu de. Bak pu diye çıkarsa daha çok vuruyor ha.
Ya konuşma bile ya.
Sen.
Ben bence şuna bir dönüşeyim. Buna şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle. Hatta şey alayım mı ki? Şunu alayım.
Ana iskelet. Ana iskelet kapıyı açtı.
Ok alayım. Nerede ok? Ok ok.
Allah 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 Allah
Yay nerede ya? Mesela 3 ay 2 tane varmış. Arkadaşlar bence böyle daha iyi oldu. Uyuyalım artık ya. Bu ne?
Allah iskelete dönüş. Allah kapıyı açtı Allah.
Canavarlar var diyemez. Hay. O zaman bu
Canavar yapmaya çalışıyor.
canavarlara arkadan şey yapacağım.
Ne kadar mal bir şey. Canavar yapmaya çalışıyor.
Canavar vs canavar. Ha ha. Canavar vs canavar. <laughs>
Aa çok komik. Ali de kendi evine gitti galiba. Arkadaşlar Ali'yi trollemeyelim. Gidelim Ali'yi şey yapalım. Hatta trolleyelim ya. Ya abi sus da uyuyayım bari ya. Üf, uyumama bile izin vermedi.
Canavar konuştu, canavar konuştu, canavar konuştu. Allah.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle
Koş, koş. Run, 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 run.
Game mode'a geçeceğim.
Koş, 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 koş. Abi sana bir şey.
Şimdi arkadaşlar eşyaları aldım ve Game mode'a geçelim de. Allah. Bunları koydum lan yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Örsümüz nerede bizim? Bizim tane. Ha neyse şeyde. Bunu öyle bir şaşırtacağız ki arkadaşlar. Yani şaşkınlıklar içinde kalacak. Şöyle hemen. Anahtarımı koyamıyorum. Bunu da koyamıyorum. Niye koyamıyorum lan? Allah Allah. Niye koyamadım ki? O zaman biz bunun ne yaptığına bir bakalım. Ana. Gece görüşü almışım. Heh. Şu kadar yeter. Bakın arkadaşlar şu an göremiyorsunuz. Siz bile beni göremiyorsunuz. Şimdi bakalım ne hissedecek. Nerede lan bu?
Lay lay lay.
Bu madendeymiş.
Maden. Allah uçak kılıç.
Hayır sen göremiyorsun. Allah Allah. Görebilir mi acaba?
Aa, kim vurdu? <laughs> Ana hayaletler geldi. Ay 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 ay. Allah hayalet.
Arkadaşlar.
Bak hayalet vuruyor. Anam hayalet yerine kılıç var. Ama bu kılıç uçuyor. Ne yapacağım? Bırakma beni peşime kılıç. Ay gitti. Oh. Kılıç gitti. Aa! Toprak, toprak. Allah. Ay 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 ay. Ay vurmasana. Tamam söz, bir daha abimin yüzüne tükürmeyeceğim. Söz söz. Söz söz. Ne olur bir şey yapma. Söz söz. <laughs>
Bak bak mikropluk yapma. Sen abisine çok büyük bir saygısızlık yaptın.
Tamam söz bir de yapacağım. Aa, söz söz söz.
Söz ver.
Söz demin. Söz söz.
Söz ver.
Söz.
Nereye gitti lan bu?
Aa.
Nereye gitti lan bu? Av, av.
Köpek midir? Balyoz mudur nedir bilinmez ya.
Bayıldım lan ben.
Tamam.
Kaçın benden.
Aa, kaçmaya çalışıyorum da klavye bozuldu. Ay. Balyoz abicim tamam. Oynadık, eğlendik yeter.
Tamam o zaman.
Aa, meşale. Ana meşale. Ana.
Siz benim müziklerimi açmış.
O neyim ya? Oh. Eşim bıraktı. Allah toprak bir an bir şey oldu.
Arkadaşlar bakalım.
Geldi. Allah havada biftek var. Kılıç. Hiçbir şey. Biftek. Biftek. Ha biftek. Baltam. Aa baltam. Aa! Yine mi başladık ya?
Sen abi şımarıklık yaptın.
Tamam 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 tamam. Ben öldüremezsin ki. İkiz canım var. Öldüremezsin. Ha, ne yapacaksın?
Arkadaşlar doğru ya, biz buna görmezlik vermiştik. Ama ne görmezlik.
Hile açtım hile. Hayat boss yaptım. Bir
Arkadaşlar ben buna bayağı bir can vermiştim yanlışlıkla ama.
şimdi ne yapacağız? Ha? Allah. Vur vur. Oh vur vur. Vur. Şaka şaka vurma. Lan ne vuruyorsun? Vurmasana kro. <laughs> Ya tamam tamam. Tamam söz bir daha yapmayacağım ya. Söz veriyorum ya.
Çıkamazsın lan oraya. Çıkamazsın.
Tamam çıkmayacağım tamam tamam.
Çıkma.
Tamam çıkmayacağım. Bak burada hopluyorum. Hop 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 hop.
Öyle.
Aa toprak uçuyor. Tamam toprak abi. Toprak abi tamam bir şey.
Ama bu sefer de buradan çıkıyor.
Toprak abi sen oradan çıkamazsın. Sen sadece oradan çıkamazsın dedin. Başka yerden çıkabilirsin demedi ki. Da. Şimdi ikimiz de burada kaldık. Nasıl çıkacağız? Nasıl ineceğiz? He? Aa!
Bak sen nasıl ineceksin, böyle ineceksin. Şamar atarak.
Peki sen nasıl ineceksin?
Sen şöyle bir şamar atacağım. Şamar lan.
Bir dakika dur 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 dur. Dur bir.
Durmak yok.
Dur sana bir şey söyleyeceğim.
Aşağıda söylersin. Git lan.
Tamam aşağı indim. Sen de gel.
Aşağı gelmesi daha işte.
Ben seni birisine benzettim. Abişimin sesine benziyorsun.
Bak abi beni trollüyorsan eğer
Abisinin kılıcı mı var dedi.
He.
O kadar elması yok onun. Hepsini ben çaldım.
Var.
Abisinin rüyalarındaki ben abisinin rüyalarındayım bir kere.
Benim abişim rüya görmüyor. Rüya görse bile kabus falan görüyor. Sen benim abişim benden daha mı yani?
Evet. Çünkü onun rüyalarındayım. Kabuslarındayım.
Ben de ondan tam 8 yıl boyunca ondan beraber büyüdüm. 8 yıl. Bak 8 8. Yok 9 oldu. Aynen 9 oldu.
Gel buraya.
Yine sen misin abi?
O 11 değil mi sadece? O 8. 11 değil miydi?
Yani sen ben bebekken sen 2 yaşındaydın ya, unuttun mu? Allah Allah. <laughs> Bu hayaletleri var. Bir dakika. Bir dakika. Az önce Fayaz ortaya çıktı ya.
Kimin faydası lan?
Senin. O 8 değil miydi dedi.
Aa!
Ben ilgili öyle senden kaçırdı yaşadığımı sadece bizim aile falan biliyordu, bizim sülale.
Ben sadece dedim. Bak. Sen de söyledin soru. Soru söyledin.
He?
Sadece soru söyledim ben bak. Soru sordum.
Ay soru falan sormadın.
Sen zaten buraya nasıl geldin ben onu anlamadım.
Abi şimdi hilleri en başta serveri kurunca hilleri kapalı yapmış. Yerlerde paylaştı. Hilleri de açık yaptı. Ben de girdim. Ne var bunda? İmkansız bir şey mi?
İşte.
Ne? Aha, kesin kesin. Bari. Yok bu biftek. Ana biftek kılıca dönüşüyor. Çok. Bakın arkadaşlar ben bir tuşa basım. Bifteği kılıca döndürdüm. Gördünüz mü? Bir dakika. Hayal. Bak çok önemli bir şey unuttuk. Sen videoya girerken söyledin mi? Hayal çık, sen söyledin mi videoya girerken?
Ne?
Kanala abone olup da like atacaklar mı?
Evet arkadaşlar. Ali istedi. Bu bir gerizekalı istedi.
Bak.
Abone olup like atacaklarmış.
Aha bak. Payası ortaya çıktı.
Kimin kanalı lan bu? Kimin kanalı lan bu?
Bırak RGD'nin.
Ben onun kanalını kapattım ki. Ha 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 ha.
He he he.
Ona işkenceler çektirdim. Sıra sende.
O zaman şimdi neden video çekiyor?
Sen de buraya nasıl geliyorsun artık?
Bana.
Eyvah.
Ya ben sana dedim işte.
Allah. Kaçın.
Abi senin olduğunu biliyorum, benden saklanamazsın. Korumaz olabilirsin ama saklanamazsın. Bak.
Saklandım ama.
Orama neden vuruyorsun ya? Gıcık kodum yere vuruyor ya. Arkadaşlar. Bak bir dakika yanıma gel. Daha ya daha.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bak bir gelişme yapıyoruz. 16 abone olduk. Tamam mı? Bu abone önce 100, sonra 1000, sonra 10.000 falan.
Evet arkadaşlar, Ali'nin istediği şey. Bizim hedefimiz 100 abone. Az daha 100 bin diyecektim.
Aha, olur.
Şimdilik 100. Sonrası artık aslında abonemiz 1000 olunca arkadaşlar çok güzel olacak. Neyse ben kendime o zaman şey yapacağım. Lan give. Give Q. Buraya gidi. Milk. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu bitirelim. Bugün de Ali'yi görünmez olarak trolledik ama sonlara doğru beni olduğumu anlamaya başladı nasılsa artık. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar belki daha başımın diyemeyeceğim.
Kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve
Durun. Dur sonuna ben söyleyeyim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben